Kayınvalidem. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Dükkanı hala açmamışsınız. Kalkın, geç kaldınız.
Daha yeni uyudum be.
Nerede yeni uyudunuz? Bakın ben size bir şey söyleyeyim Valide Hanım. Eğer dükkanı erken açmazsanız bereketini kaçırırsınız. Yani çok problem yapıyorsa ben giderim açarım. Olmadı gider şu köşede dilenirim. Fark etmez yani.
Bana bak. Sen de bu dilenmeyi iyi diline doladın ha. Tamam.
Yani hadi hadi hadi. Bereket kaçıyor hadi.
Ben gidiyorum.
Hadi bir
Ah.
Oh.
Ay. Ay, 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 ay belim vallahi çok fena oldum. Aman anam. Ah. Ay. Nerede kaldı bu kızlar be? Oh.
Babacığım biz çıkıyoruz. Hmm. Görüşürüz babacığım. Kendine dikkat et babacığım.
Yavrularım benim.
Komançero babacığım.
Komançero bir tanem. Gözünüz yollarda kimseye takılmasın, tamam mı? Duydunuz mu beni?
Tamam babacığım.
Yavrularım benim, öpücüklerinizle ben iki seneye kadar kendime gelirim.
Vücudum çaldı.
Yok ya, Beşer geldi.
Günaydın Aslan abim, günaydın Asalet Usta. Gidelim mi?
Gidelim Beşer.
Oldu canım, hadi gidelim.
Hadi. Besmeleli sağ ayakla.
Aman efendim, buyurun, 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 buyurun.
Arkadaş bu ne ya? Otur otur kemiklerim acıdı ya. Oo, vallahi belim ayrılıyordu ya. Ulan ne zor işmiş be. Samimi söylüyorum, her tarafım titremeye başladı ha.
Eniştem, canım eniştem, gül eniştem. Ne işin var yerlerde senin?
Sevgili baldızım, yani yürümeye çalıştım ama beceremedim. Ne yapacaksın işte? Sonradan olma bir şey ya.
Yavrum ben seni iyileştireceğim, hiç merak etme.
Ne gerek var? Ben iyiyim zaten. Ayrıca sen doktor değilsin. Neyle iyileştireceksin? Boş ver.
Canım eniştem, doktor değilim ama bir doktor sevgilisiyim. Üstelik tatam bununla.
Jülide baldıcığım bir sakatlık çıkar. Boş ver. Sen işine bak hadi, tamam ben iyiyim, iyiyim, iyiyim. Kalk.
Olmaz, seni iyileştireceğim. Ben kendimi adadım bu işlere. Bekle geliyor enişte.
Acı var mı? Enişte, hissetmedin mi?
Yani.
Acıdı biraz ha, bir tık.
Yok, yok.
Ah enişte.
Yani acı var mı yok mu o tür şeyleri hissetmiyorum biliyorsun.
Benim biraz daha çalışmam lazım. Biraz daha yol kat etmem lazım.
Hı hı.
Neyse beni oyalamayın işte. Benim işlerim var.
Oldu, sen de şey yap.
Görüşürüz.
Başka bir testlerde inşallah. Hı hı. Allah senin belanı vermesin. Aa, ulan insan hayvana böyle vurmaz be. Hay bu çekici icat eden doktorum ben. Ne alaka lan? Hayvan mıyız lan biz, bunu test etmek için vuruyorsunuz? Ah! Ah! Harbiden sakat kaldım ha. Oh! Bir daha kalkmam aga ben. Bu ne ya?
Ya ben iyileştim galiba ya. Kendimi ne kadar iyi hissediyorum. Ben de duygudan duygudan eser kalmadı ya. Şahane duygusuz bir adam oldum gene. Nihale gel kız bir sabah dayağı atayım sana.
Geldim Kubat'ım, geldim. Buradayım, geldim.
Anam bunlar ne ki?
Ne oldu Kubat'ım? Gene mi duygulandın?
Ya çek şunları gözümün önünden, çok duygulandım. Bunlar ne kadar tatlı, ne kadar şirin şeyler böyle.
Ay evet, çok tatlılar, çok şirinler. Al bak, çok şirinler Kubat'ım.
Ay bana niye verdin bunu şimdi, benim ağlayasım geldi.
Ay sen ne hassas bir adammışsın Kubat'ım.
<laughs>
Hiç tanımamışım seni. Hadi hadi döv beni. Bak döv, döv beni diyorum. Döv beni, döv beni. Hak ettin sen bunu. Vallahi hak ettin yani. Geldim döv. Hadi vur.
Ya yok ne dövmesi ya. Hiç gerek yok böyle şeylere. Bir dakika şimdi şundan ben şey yapıyorum, ilgileniyorum. Yazık buna, ne kadar tatlı.
Evet çok tatlı ama hani sen beni dövecektin. Sabah dayağı yapacaktın bebişim. Ne oldu lan sana? Aa?
Dövemem, olmaz.
Hay tamam hassassın, iyisin falan dedik ama bu kadar da değil yani. Ne biçim erkeksin sen be? Karını bile dövmüyorsun. Dövsene beni oğlum.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun be?
Annemin evine gidiyorum.
Gidemezsin lan! Kubat! Gidemezsin diyorum sana!
Anneciğim.
Beşer.
Efendim Asalet Usta.
Şuradan bana bir çay kap da gel hadi.
Çay mı? Hemen Asalet Usta.
Dur dur. Kahve olsun. Sade söyle sade.
Kahve. Tamam Asalet.
Ay, ay vallahi gözlerim kapanıyor.
Ay, içi geçmiş garibimin. Şşt, Asoş! Asoş!
Mi geldi? Ayağım mı yıkanacak?
Benim ben Genco.
Hem adam be! İnsan bir ses verir ya.
Ya seslendim, verdim, haber verdim geldiğimi de sen böyle etiket gibi yapışmıştın masaya. Ne oldu böyle?
Ya çok uykum var biliyor musun?
Niye?
Bu aslanı ezdikten sonra gecem gündüzüme karıştı. Hem kızıma hem çocuklarına çok mahcup oldum. Yani aslanın her yaptığı işi ben yapmak zorunda kaldım. Adam mahvoldu ya. Bittim ben, bittim.
Sana bir şey diyeyim mi? Böyle yavaşça çarpınca böyle bir şey olması mümkün değil Asoş. Bu işin içinde bir iş var ha.
Yapma ya. Nereden anlayacağız bir iş olup olmadığını?
Gel anlatayım. Bak yaklaş, yaklaş. Şimdi gidince böyle şey.
Ee, kahveyi getirdim de azıcık döktüm.
Acık mı lan? Ne kadar dökmüşsün şu hale bak. Koy şuraya.
Ee, çok özür dilerim, elim sakat olduğu için şey yapamadım. Ee, ha bu arada yeni mallar geliyor. İsterseniz listeyi beraber kontrol edebiliriz.
Sen kontrol edersin. Ben eve gidiyorum. Bak. Bugünkü ciro tamam.
Sihirli gibisin vallahi. Ben çay almaya gidiyorum, sen hemen satışı koyuyorsun ha.
Ne sandın kapakçık? Benden biraz feyz al oğlum. Hadi oyalanma çok. Damat. Sen nasıl çıktın buraya?
Ben? Vallahi Mehmet sağ olsun Valide Hanım. O çıkarttı. Eksik olmasın yani.
Tamam o zaman. Ben de seni biraz gezdireyim ha? Olur mu?
Ne gerek var?
Gezdireyim. Gezerken bir de doktora uğrarız ha?
Niye gidiyorum ki? Az önce Doktor Faik geldi. Tedavi etti burada. Hiçbir gelişme yok dedi. Yani modern tıbba güvenmek zorundayız Valide Hanım. Yani Faik dedi ki benden başka kimseyle gidip de öyle bir tedavi medavi amaçlı bir şey yaparsam vallahi alınırım dedi yani. Ben şimdi doktoru niye karşıma alayım yani?
Tamam canım. Gel ben seni biraz gezdireyim. Çarşıya gidelim.
Hı?
Sizin oraya.
Hı?
Sülüklerini özlemişsindir belki ha? Hadi gel yavrum.
Olur.
Hadi.
Ne yapıyorsun arkadaşım sen deli ha?
<laughs> Ya gözyaşlarımı silmekten yoruldum. Ben de bunları buraya koyuyorum ki buraya aksın, buraya aksın hepsi. <laughs>
Arkadaşım o saçma sapanlıklardan bıktım artık ya. Bizim ekmeğimize bakmamız lazım. Müşteriler kaçıyor. Beş kuruş paramız yok lan.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Seni eski haline döndüreceğim arkadaşım.
Ya çok güzel söyledin. Ben de isterim eski halime döneyim, düzeleyim. Nasıl olacak? Anam!
Seni döve döve adam edeceğim lan.
Peki ya duyguların?
Lan. Duygularını yemişim lan. Hani erkektin sen, hani erkektin arkadaşım?
La oğlum bak kaşınma.
Kaşınıyorsak kaşıyacaksın arkadaşım.
La oğlum bak ben baban yaşında adamım. otuz beş anam otuz beş yaşındayım ya. <laughs>
Normale dönmedikçe her gün benden dayak yiyeceksin arkadaşım. Her gün döveceğim lan seni. Vur lan bana, vur lan.
Anam! Yumuşacık ya karnın. Aynı panda gibi. Anam pandaların nesli tükeniyor ya be.
Arkadaşım senin ciddi bir doktora ihtiyacın var, bir tedaviye ihtiyacın var lan.
<laughs> Zavallı pandalar, ben çok duygulanıyorum onlara. Nesilleri tükeniyor. Sadece onlar değil bak, karınca yiyenlerin bile nesli tükeniyor. Bu karıncaları kim yiyecek şimdi? Anam! Karıncalara da yazık ya. <laughs> Çok duygulandım. Oğlum ben manyak değilim, deli değilim. Acık duygulu bir adamım. Çok duygusalım sadece. <laughs>
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim, her günkü gibi pet shop'a girelim. Dedikodu kazanı kaynar özelim. Ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde Ben aslan kralım hep akıllı ol.
Cinlerim tepemde, yapmayın parazit. Biraz duygusal, çok az da asabi. Cinlerim
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.